Her çocuğun bir şekilde bir spor yapması gerektiğini düşünenlerdeniz. Bu önemli olan çocuğun yeteneğini ön plana çıkartabilmek. Öncelikle Yasemin'i biz jimnastiğe götürdük. Yasemin baktı, ben dedi bunu yapamam. Açık açık söyledi bize. Dedik tamam onu yapamıyorsun ama bir sporla uğraşman gerekiyor. Ne yaparsın? Bir gün arkadaşımızın kızı okçulukla uğraşıyordu. Onlara ziyarete gitmiştik. Orada okçuluğun madalyaları kare oluyormuş genelde. Onları görmüş. Dedi ki benim de kare madalyalarım olsun, onu istiyorum ben dedi. Dedik ki yani onun için bu sporu yapman gerekiyor. Dedik alalım götürelim. Gittik Göztepe'ye. Şu andaki Göztepe'deki antrenör hocamız Ahmet Hoca. Onu ilk karşılayan ve ilk yayını çektiren o hocadır.
Yasemin geldi, ben de anlattım öyle tutacağım, böyle çekeceğim derken çekti. Çekti. Yani hani sanki daha önce de yapmış gibi. İşte annesi sordu olur mu dedi. Dedim olur yani gücü kuvveti yerinde. O zaman da şimdiki gibi çok yumuşak yaylar yok elimizde. Daha bir tık sertler vardı. Ona rağmen çekti. Ben dedim başlasın. Yani eğer getirirseniz antrenman saatlerimize getirebilirseniz başlasın.
Bence en iyi yatırım evladınıza yaptığınız yatırımdır. Şimdi bazı anneler <laughs> kızlarına çeyiz meyiz düzerler falan ya. Benim çeyiz sandığın içinde kızımın madalyaları var. Kızımın çeyizi madalyalar.
Çok köklü bir kulübün sporcusu Yasemin, Göztepe'nin. Hani ben isterim ki diğer takımlar da, büyük kulüpler de böyle birçok branşta sporcu alsın. Gerçi şu an herhalde Fenerbahçe'nin biraz o şekilde önceliği var. Bizim de Göztepe olarak 16 sıra amatör branşta etkinliğimiz var. Şu an zaten stadın altındaki salonda 5 branş açık, aktif halde. Yasemin de İzmir'e geldiğinde yine burada antrenman yapıyor bizim de.
Adımın bir salona verilmesi bana çok gurur verici hissettirdi. Çünkü bir de sürpriz oldu bana. Olimpiyatlardan döndüm. Hiçbir şey söylemediler. İşte hocam arıyor, Deniz abi arıyor, Göztepe'deki işte görevliler arıyor. Ne zaman geleceksin, ne zaman geleceksin? En kısa zamanda geleceğim dedim. Hani bir toparlanayım. Çünkü jet lag işi çok sıkıntılı oldu döndüğümde. İşte bir hafta sonra tekrar başladım antrenmanlara. Bir geldim. Yasemin Ecem Anagöz Okçuluk Tesisleri yazıyor. Böyle gözlerim doldu. Neye uğradığımı şaşırdım. Hani hiç önceden de bir sürprizimiz var falan da demediler. Geldim gördüm. Benim için çok gurur verici bir andı. Biz kendimizi temsil etmiyoruz sadece. Aynı zamanda Türk kadını uluslararası arenalarda temsil ediyoruz. Buradaki küçük kardeşlerimize bizim gibi başarılara ulaştıklarında aslında ne kadar çok kitleye ulaşabileceklerini gösteriyoruz. Maalesef hani baktığımızda bir tık daha geride kalıyor kadınlar. Çünkü demin de dediğim gibi yani bakıyoruz Ali Veli Ahmet tesisi her yerde böyle şeyler görebiliyoruz ama bir kadın sporcunun adının verildiği bir yer çok nadir görüyoruz. Bunun artması gerektiğini düşünüyorum. Çünkü kadınlar ne kadar desteklenirse o kadar ön plana çıkıyor ki bu 2020 olimpiyatlarında zaten alınan madalyalar, madalyanın kıyısından dönen sporcular, birçok kadın sporcu gerçekten mükemmel işler yaptı bu olimpiyatlarda. O yüzden bazı bakış açılarının artık değişmesi gerektiğini düşünüyorum.
Annesine şimdi deseniz hadi başlayalım, gelir başlar o da okçuluğa. Yani o kadar hani şey derler, hareketli bir hanım. Çok da seviyoruz kendisini. Yani o da bize aynı şekilde. O tabii velilerin çok büyük bizde emeği var. Yani getiriyor, götürüyor. Yasemin hatta kardeşi oldu. Daha 3 aylıkken mi, 4 aylıkken mi bebeğiyle Yasemin'i antrenmana getirdi. Ben o zaman kendi kendime demiştim ya çocuğa yazık değil mi falan. Şimdi onun emeğinin farkına varıyoruz. Yani o da bize bir ders oldu aslında. Yani o şekilde getirmesi.
Yani ben şu an burada antrenmana gelmek zorunda değildim ama içim rahat etmiyor. Evde oturamıyorum yani antrenman yapmadığım zaman. Bu benim doğuştan gelen bir şeyim olduğunu düşünüyorum. Bu bir çok büyük etken. Bir de annemin çok büyük etkisi var. İnanılmaz büyük bir etkisi var.
Hocamın dediği gibi biz de aslında bunları sonradan tecrübelendik. Hani ne oluyor? Bakış açısı anne çocuğunu getirecek tabii ki de antrenmana. Öyle bakılıyor ama annem karnı burnunda böyle beni taşıdı yağmurda, çamurda antrenmanlara. Ben de küçücüğüm o zaman. Kardeşim doğdu, pusette geliyordu <laughs> antrenmana o da benimle.
Standart aileyiz. Bir arabam falan yoktu. Yağmur, çamur, kardeşi pusette. Birlikte gidiyoruz. O yağmurun altında işte onları nasıl koruyabilirim? Karanlıkta, ara sokaklardan, sıkıntılı yerlerden geçerek. Bunu ben baba işte çünkü mecburen. Akşam saati döndüğümüz oluyor antrenman çıkışı. Kış günleri özellikle.
O kadar zorlu yollardan geçtik ki buraya gelene kadar. Bu sadece birisi. Çok fazla şey yaşadık. Psikolojik olarak en zor olan şey, ben 9 yaşından beri hemen hemen evden hep ayrıyım. Her gece arıyorum, ağlıyorum, beni buradan alın, sizi özledim. Aileme çok düşkünümdür. Çünkü kolay değil yani, daha okuma yazmayı yeni öğreniyorsun. Annenden, babandan ayrılıyorsun. Buna alışmam, onların da bunu kabullenebiliyor olması çok önemliydi.
Yasemin Anagöz ekranlarınızda. Sporcumuz çok genç, 22 yaşında, olimpiyat oyunlarında ikinci kez mücadele ediyor. 10 atıyor Yasemin. Bir 10 daha, müthiş performans. 9 atarsa bir üst turda Yasemin. 10 atıyor.
Ben ablam gittiği zaman çok üzülüyordum eskiden. Artık alıştım tabii. Hep ağlıyordum giderken. Gece gidiyordu daha çok. Kalkmak da zor oluyordu. Şu an biraz daha alıştım. Onu görmek biraz zorlu, görmemek biraz zorluyor onu. Yani aslında biraz daha fazla görüşsek hem benim açımdan hem onun açısından çok daha güzel olur.
Ben evde olmadığım zaman ev sürekli bir sessiz ve bir <laughs> mutsuzluk var. Kardeşim de hani ben evde olduğum zaman herkes çok mutlu. Ben karpuzu çok severim mesela. Evde karpuz yerken bir anda kardeşim ağlamaya falan başlıyor. Öyle bir şeylerimiz oluyor. Şey dedim anneme, anne dedim dönmemi ister miydin? Hani dönsem burada birlikte yaşasak ister miydin bunu dedim. Yani kendim için çok isterdim ama dedi yarım kalırsın eğer. Buraya istediğini başarmadan dönersen ben yarım kalmış bir çocuk yetiştirmek istemiyorum dedi. Ve tüylerim diken diken oldu. Çok da haklı çünkü bence aile her şeyden daha önemli. Aile, sevdiklerin, sağlık. Ama ailem yanında olup hani hep yarım kalmış bir hayat yaşamaktansa tamamlamam gereken işleri tamamlayıp daha sonra o iç huzurla hayatıma devam etmek benim için daha önemli. Ailem için de.
Ya dedi anne istiyor musun dedi benim buraya gelmeni. Yani benim seni hep evde yanında olmanı.
Tabii ki çok istiyorum ama ben böyle bir bencillik yapamam ki. Gel yanımda dur dediğimde çocuğum yarım kalmış olacak. Çünkü onun bir hedefi var, bir amacı var. Onu yapmadığı zaman yarım kalmış olarak hayatı boyunca mutsuz olacak. Ben bu bencilliği nasıl yapabilirim ki? Yani artık gel yanımızda dur diyemem. Doğru olmaz.
2016 olimpiyatlarında yarıştığımda 17 yaşındaydım ve olimpiyatlarda yarışan en genç kadın okçuydum. Hani oraya bu ünvanla gittiğimi biliyorum. Diyorum ki hani genç olur, büyük olur çok fark etmez, yaşın bir önemi yok bence, o şekilde bakıyordum. İnanılmaz heyecanlıydım Rio'da. Ama çok böyle tatlı bir heyecandı ve ilk olimpiyatım olduğu için çok farklı bir arena. O kadar dünya şampiyonasında yarıştım, Avrupa şampiyonlarında dereceler aldım. Ama olimpiyatlar gibi asla olmuyor. Orada biraz daha bazı şeyleri bu kadar bilmiyordum. O yüzden birazcık daha keyifli miydi diyeyim. Daha böyle madalyayı kaçırdığıma çok üzüldüm ama bir sonraki olimpiyatta alacağıma emindim. Bu 2020 olimpiyatlarına gittiğimde artık her şeyin çok farkında. Böyle kanı kokusunu almış bir köpek balığı <laughs> gibi okyanusa atılmış gibi hissettim kendimi. Madalya olmadı. Çok kıyısından döndüm aslında ama çok güzel bir performans gösterdim orada. Çok cesurdum. Kendime gerçekten çok gurur duyduğum bir arenaydı. Hani şeyi soruyorlar hep, işte Tokyo'da seyirci yoktu, bir şey değişti mi, atmosfer nasıl oldu falan. Biz sporcuları o kadar etkilemiyor ki çünkü Rio'da her yer seyirciydi. Tokyo'da hiçbir yerde yoktu ama zaten işimize o kadar odaklı oluyoruz ki o sırada etrafta ne olmuş, ne bitmiş, kim varmış hiç gözü görmüyor insanın.
10 yaşında biz miniklerde kampa kaldık. İlk kampımız beraberdi. Ondan sonra hayatımız boyunca okçuluk diye bütün kamplarımız, bütün yarışmalarımız her yere birlikte gittik. Yasemin çok güzel bir dost, sırdaş. Böyle ben canım sıkıldı, ben gider Yasemin'e tatlaşırım, sinirlendiririm. O da biliyor, baktım benim Mete'nin canı sıkılmış. Çok bir şey söylemiyor, ses etmiyor. Biraz daha sabrediyor. <laughs> Beraber yani sonuç olarak biz çok uzun zamandır beraberiz ve mix takımda da beraber atıyoruz. Bu işte bizim karakterimizin, kişiliğimizin birlikte büyümesi, küçükten beri birlikte büyümemiz, takım sahaya geldiğimiz zaman birbirimize olan güvenimiz bizim inanılmaz. Yasemin kötü atar, ben iyi atarım, kazanırız. Ben kötü atarım, Yasemin iyi atar, gene kazanırız. Yani kimin iyi attığı, kimin kötü attığının bir önemi yok. Önemli olan birbirine güvenmek, birbirini toplamak. Benim Yasemin'e güvenim sonsuz. Hem okçuluk anlamında hem Dışarıdaki hayatımda. Tabii böyle olunca sohbet etmesi keyifli bir insan. Çok güzel sohbet eder. Bir sürü konu açar. Konuşuruz. Ben mesela morali bozuk olduğunu üzüldüğünde giderim, onu keyiflendiririm, canlandırırım falan. O aynı şekilde ben böyle baktım böyle kimseye konuşmuyorum. Hemen gelir ne oldu, neyin var der. Falan. Hani aramı dostumuz falan da çok çok iyidir yani.
Okçuluğun buraya kadar altın madalyaya kadar olan bölümü bir devirdir. Bundan sonraki başka bir devirdir kesinlikle. Ve şu an Türkiye'den bütün illerden aldığım duyum şu, korkunç bir potansiyel var. Herkes okçuluğa geliyor. Bu kadar yoğun çalışmadan sonra tabii ki illerden çok başarılı sporcular çıkacağına inanıyorum.
8 senedir sadece olimpiyat madalyası hedefiyle çalışıyorum. Ve herhangi bir ara vermiyorum buna da. Çünkü ara verdiğim zaman bir şeyler başlamak, sıfırdan başlamak gibi geliyor bana. Dinlenmeyi pek sevmiyorum açıkçası, öyle diyeyim. Biraz daha zihinsel olarak antrenmanlarımı arttırmam gerektiğini düşünüyorum. Tokyo'dan çıkarttığım bazı dersler var. 2024'te bunu yaşamak istemiyorum. O yüzden vücut olarak zaten yapmam gereken antrenman sayısı, atmam gereken ok sayısı, fitness vesaire bunların hepsini antrenörlerim profesyonel bir ekiple birlikte çalışıyor. Zihinsel olarak bize yardımcı olan psikologlarımız da var zaten. Ben kendi başıma da birazcık daha böyle şeylerle ilgilenmeyi seviyorum, kendimi geliştirmeyi. Bunlara birazcık daha odaklanacağım ama 2024'te, yani 2020'de madalya almış olsaydık da 4. olduk ama 3. olsaydık da bu madalyayı çok zorlayarak kazanmış olacaktık. Hani şey hissederdim, çok zordu be ama başardık derdim ama 2024'te artık evet geldik aldık ve dönüyoruz şeklinde döneceğimi umuyorum.